Herkese merhabalar. Bugün çoklu ortam tasarımı yapabileceğimiz ve ekonomiden eğitime birden fazla alanda videolar tasarlayabileceğimiz bir ortamı tanıtacağım. Bu ortam RenderForest ortamı. İndirmeye gerek duymadan site üzerinden video ve logo tasarımı yapabildiğimiz bir ortam. Bu siteyi kullanabilmek için öncelikle bir Google hesabıyla giriş yapmamız gerekmekte. Ondan sonrasında da logo veya video oluşturabileceğimiz, hatta web sitesini oluşturabileceğimiz bir ortam. Bu ortam ücretli bir ortam. Bu nedenle sadece platformun bize sunduğu ücretsiz olan şablonları kullanarak bir şeyler tasarlayabiliyoruz. Dilerseniz hemen geçelim. Logo oluşturmayla başlayalım. Video oluştur kısmına tıklıyorum. Neden logo oluşturmadığımı şimdi anlatacağım. Çünkü logo oluştur dediğimiz zaman sadece logo oluşturup bize indirmemizi sağlıyor. Ancak video dediğimiz zamansa logolarımızın aktif olarak intro halinde kullanılabileceği seçenekler sunuyor. Öncelikle video oluştur dediğimizde bize logo ile alakalı birden fazla seçenek çıkıyor. Gördüğünüz gibi rengarenk patlama logo, son metal logo, hızlı logo animasyonu şu şekilde görüldüğü gibi. Sim tozu logo gösterimi. Şuna da kısaca bakalım. Evet, gayet efektif introlar var. Bizim koyacağımız, seçtiğimiz logolarla tasarlanmış. Şu rengarenk patlama logoya bir göz atalım. <coughs> Rengarenk patlama logoda hemen oluştur diyelim öncelikle. Bize bir proje sayfası açtı. Burada Your logo here diyor. Yani bizim seçeceğimiz logoyu buraya koyacak. Ardından altına da dilediğimiz yazıyı veya eğer bir web sitesi ile alakalı bir video yapıyorsak sitenin linkini buraya koyabiliriz. Your logo here dediği yere istersek hazır bir logo yükleyebiliriz. İstersek bir logonun URL'sini yani linkini koyabiliriz. Ya da logo oluştur diyebiliriz. Şimdi logo oluşturmaya bir göz atalım. Logo oluşturduğumuz zaman <clears throat> ortamın yapay zeka sayesinde bizim girdiğimiz karakterlerle alakalı hemen logo oluşturabiliyor. Ancak bunu İngilizce yapabiliyoruz. Örneğin education yazdım. Tagline'a da akademi diyorum. Next dediğim zaman yapay zeka olarak hemen şunu algılıyor.
Eğitim içerikli semboller getirecek şimdi bize. Gördüğünüz gibi kalem getirdi. Burada mezuniyet şapkası var. Gibi birden fazla logo seçeneği mevcut. Bunlardan hazır olanı seçebiliriz. Örneğin şunu seçelim. Edit and Download diyoruz. Burada ikonun boyutuyla, yazısıyla, rengiyle oynayabiliriz. Şu şekilde görüldüğü gibi. Ben daha öncesinde bununla alakalı bir video yaptım. Bunu tekrar download dediğimiz zaman ve buraya döndüğümüz zaman logomuzu buradan yüklüyoruz. Yükle bölümünden. Çünkü burada indirdiğimiz download masaüstümüze iniyor. Masaüstünden tekrar buraya yüklüyoruz. Buraya da dilediğimiz metni girdiğimiz zaman bu şekilde bize bir video oluşturuyor. Şimdi benim bununla alakalı yaptığım bir videoya hemen bakalım. Kendi hesabımdan videoların bölümünde oluşturmuş olduğum videoyu oynatıyorum ve şu şekilde bir görüntü oldu. Evet, az önce gördüğümüz rengarenk logo introsunu bu şekilde oluşturduk. Şimdi gerçek bir eğitim veya sağlıkta, işte ekonomide kullanabileceğimiz, sunumlar yapabileceğimiz videolar hazırlamaya geçelim. Öncelikle programın, yani ortamın ücretli olduğundan, sadece bize ücretsiz seçenekler sunduğundan ve bunları kullanarak yalnızca videolar tasarlayabileceğimizden söz ettim. Ancak ücretsiz olan seçenekler de o kadar fazla ki, bakın sadece şuradaki kitte 900 tane farklı animasyon, görsel var. Burada mesela 500 tane var. Takip eden diğerlerinde 1000 tane, 400 tane. Yani çok fazla seçeneğimiz var aslında ücretsiz olarak. Örneğin açıklayıcı kite girelim. Burada farklı meslek gruplarından, işte dünya haritalarındaki farklı ülkelerden add scene diyerek yani bir sahne ekliyoruz. Burada kadın karakter, erkek karakter, sağlık alanında mesela ofisle ilgili animasyonlar, yani şirketle alakalı sunumlar, aileyle alakalı, Ondan sonra örnek verebileceğimiz finans ve para alanında, science, teknoloji, bilim, teknoloji ve diğer alanlarda gibi birden fazla alanda gördüğünüz o alana dair sembolleri, ikonları bize sunmakta. Bir de bununla alakalı yani kit olarak eğitim kitleri var. Eğitim kitinden de bahsedeyim. Tekrar video oluşturma bölümünden şu sunumlardan eğitimi seçiyoruz. Tabii bunları kullanarak da eğitsel videolar tasarlayabiliriz ancak eğitim video araçlarını özellikle tıklamak istiyorum ki burada eğitim dediğimizde aklımıza gelen tüm araç gereçlerin animasyonlarının, grafiklerinin, sembollerinin bulunduğu bir alan. Bakın burada videonun girişi için bir intro seçeneği sunuyor. Daha sonra ikonlar sunuyor eğitimle alakalı. İşte kalemdir, mezuniyet şapkasıdır, kitaplardır vesaire. Karakterler var yine. Ders çalışan öğrenciler, okula giden öğrenciler, sunum yapan öğrenciler gibi. Bu tarz alanlarda da yani bize karakter seçimleri de sunuyor. Ve video holder var, video alanı var. Burada da mesela your video will be here diyor. Yani ekleyeceğimiz video burada olacak diye. Biz istediğimiz videoyu bu ortama yükleyip sunumumuzda kullanabiliyoruz. Örneğin birkaç sahne seçeyim hemen. Giriş olarak baştaki introyu seçiyorum. Karakter olarak şu öğrenciyi seçeyim. Bir ortam daha seçelim. Kimya ve biyoloji alanından bir sembol. Atom olsun. 3 tane sahne seçtim. Aşağıda sahne ekle bölümü var. Sahne ekleden buradan dilediğim gibi sıralamasını yapabiliyorum. Yine logo istiyor. Buradan da tekrar logo oluşturabiliriz. Logo oluşturmak bölümünden üstüne tıkladığımızda veya daha önceden oluşturmuşsak bunu yükle bölümünden de yükleyebiliriz. Metin ekle bölümündense bu anlatacağımız, hazırlamak istediğimiz içerikle alakalı metinleri yazabiliriz. 99 karaktere kadar müsaade ediyor sanırsam. Tekrar bakalım.
Evet, 82 karakter tavsiye edilir diyor. Burada da ders yazalım mesela. Buradan da atom yazalım. Şurada sağ ve sol seçenekleri var. Yazının nerede gözükmesini istediğimizle alakalı. Buna sol diyelim örneğin. Arka planın renginin böyle mi olacak? Hayır, böyle olmasına gerek yok. Renk bölümünden istediğimiz rengi seçebiliriz. Özel renkler bölümü de var. Buradan istediğimiz rengi ayarlayabiliriz. Arka planın, metninin diğer renkleri. Hazır olsun diye hemen şuradan bir bunu seçelim. Burada slaytlarımızın, sunumlarımızın, sahnelerimizin renkleri değişecek şimdi. Evet. Stil bölümünden yerleştirmiş olduğumuz sahneler arasındaki geçişi bize soruyor. Ortadakini seçelim örneğin. Ve müzik bölümü var son olarak. Müzik bölümündense ortamın bize sunmuş olduğu hazır müziklerden seçebiliriz veya yüklenmiş müzikler veya müziğinizi ekleyin bölümünden kendi müziğimizi ekleyebiliriz. Ve burada VoiceOver'dan da ses kaydı yapabiliriz. Şimdi videomuzu oluşturduğumuzdan emin olduktan sonra içeriğimizi tam olarak hedef kitlemize aktarabileceğimizi düşündükten sonra videomuzu paylaşmaya hazır hale getirdikten sonra ön izlemeye basarak videomuzu dışarı aktarabiliriz. Burada bir seçenek soruyor. Yüksek kaliteli satın al veya ücretsiz ön izleme. Şimdi ortamın ücretli olduğunu söylemiştik. Bu yüzden ücretsiz ön izlemeyi seçeceğiz. Ücretli olduğu zaman yüksek kaliteye izin veriyor. Hatta az önceki şablonlardan da çok daha fazlasına erişebiliyoruz. Aynı zamanda ücretsiz olan bölümünde ise sadece 360 piksele kadar videomuzu dışarı aktarabiliyoruz. Ve videomuzun sağ alt köşesinde Renderforest'ın bir markasının filigranı yer alıyor. Videomuz dışa aktarılacak birazdan. Evet, videomuz dışa aktarıldı. Şimdi izleyelim bir kısaca. Az önce de bahsettiğim gibi video üzerinde bir filigran ve kalitenin düşüklüğü belli oluyor. Kısaca ortamı anlattım. Neler tasarlayabildiğimizden bahsettik. Videonun bize sunmuş olduğu, yani ortamın bize sunmuş olduğu seçeneklere göz attık. Şimdi bu ortamı kullanarak hazırlamış olduğum bir videoyla videomuzu kapatacağız. Bu videoda sosyal medya bağımlılığıyla alakalı bir video tasarladım.
İkinci sayfada kaldı. Evet. Şimdi bu videomuzu da göz atarak videomuzu bitiriyoruz. Bu videoyu, bu ortamı kullanarak kendinize logolar hazırlayabilirsiniz ve videolar tasarlayabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.